Merhaba, yeni bir haftayla tekrar sizlerle birlikteyiz. 4 ve 10 Mart haftası gece esmalarını sizlerle paylaşmak üzere tekrar bir araya geldik. Sevgili dostlar, gece esmalarını ve gündüz esmalarını, burçlar esmaları çok sevdiniz. Biz ara vermek zorunda kaldığımızda hakikaten DM'den o kadar çok yazıyorsunuz ki aslında bu yazmalarınız bizi çok mutlu ediyor. Dört gözle beklediğinizi biliyoruz ama geçen hafta maalesef yayın yapamadık. Benimle ilgili bir problemden dolayı. İnsanız, hayatın içerisinde bazı şeyler yaşayabiliyoruz. Bizim de ne kadar esma çekersek çekelim gökyüzünden etkilendiğimiz doğrudur. Bu haftanın özellikle söylemek istediğim çok güzel bir kavuşumları var. Balığın enerjisi var. Yeni ay başlangıcımız var. Bu enerjileri burçlarda zaten ayrıntılı anlatacağız ama günlük yaşantınızda yine bu esmaları hayatınıza katarsanız bu etkilerden çok daha iyi bir şekilde yararlanabilirsiniz. Gökyüzü kavuşumları bize neler getirecek? Biraz problemleri çözmeye yönelik işler yapabiliriz. Hayatımızda hepimizin problemleri, sorunları, çözülmesi gereken olayları vardır. Ev, aile, yuva konuları, arkadaşlık ilişkileri, sosyal ilişkiler, iş alanında, partnerlik alanında aklınıza gelebilecek her konu üzerinde sorunların çözümleri için uygun bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Tüm etkiler olumlu yönde. Tabii ki bunların olumsuz yanları da var. Hani gölge tarafları da var. Bunu her zaman bahsediyoruz. Tedbirli olmamız gereken, dikkat etmemiz gereken konular da var. Bunları zaten burçlarda ayrı ayrı anlatacağız. Ancak gökyüzünün bizdeki genel etkileri, biliyorsunuz bir Ramazan-ı Şerif'e tekrar gireceğiz. Allah nasip kısmet ederse pazartesiden itibaren hepimiz oruçlu olacağız. Şunları çok ayrıntılı söylemek istiyorum. Ramazan'la ilgili tabii ki fetva vermek bizim haddimiz değil. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ama hasta olanlar ya da ağır çalışma koşullarında olanlar, Allah hiçbir şeyi zorlamıyor arkadaşlar. Bunu şimdiden söylemek istiyorum çünkü bizim de evimizde yaşlımız, hastamız var. Ramazan başlıyor, hadi oruç tutacağız diye hareketleniyorlar ama onların oruç tutması daha sonra büyük sorunlara yol açacaksa bunlarla ilgili siz de yakınlarınızla ilgili tedbirleri lütfen alın. Allah hiçbir ibadeti zorlamıyor. Bunu da ısrarla söylemek istiyorum. Size güzel bir Ramazan sürprizimiz olabilir. Pazartesi günü yeni sürprizlerle sizlerle birlikteyiz. Sevgili dostlar, gece esmaları Ramazan'ın feyzi.
Bu haftanın enerjilerinin feyzi, yaratıcılığa çok açık bir haftadayız. Hepimizin kendimize dair yaratıcılıkları vardır. Kimi kelimeleri çok iyi kullanır, kimi notaları çok iyi kullanır, kimi elindeki kalemi çok iyi kullanır ya da fırçasını çok iyi kullanır. Ya da bilim insanları için ya da işte öğretmenler için daha neler katabilirler eğitimlerine. Bu hafta yaratıcılığı çok net yaşayacağımız özel bir hafta. Kendiniz için neyi yaratmak isterdiniz? Çok sevilmek, çok para, çok aşk, çok iş, kariyer. Neyi çok fazla yapmak isterdiniz? Sizin için hayatınızda olması çok elzem olan, yaratmak istediğiniz konu neyse bu konu bu hafta çalışıldığında hayatınıza inanın bir süre sonra göreceksiniz ki o dilediğiniz, istediğiniz yaratımları önünüze koyacak. Ramazan'ın öncesinde gökyüzünün bize bu kadar ikramda bulunduğu bir haftada özellikle esmalarımızı çok özenli seçtik. Güne uygun, geceye uygun esmalarla başlıyoruz. Ve pazartesi gecesi esması ile başlıyoruz sevgili dostlar. Ya Vedud. Sevgiye hepimiz çok açız. Özellikle ilahi sevgiye, Allah'ın bizi sevmesine, gönlümüzde olmasına ya da bizim onun katında bizden haberdar olmasına çok ihtiyacımız var. Ya Vedud esmasının ebced değerini hepiniz çok öğrendiniz ama yine de tekrarlamak gerekiyor. 20 ebced değeridir ama 20 çarpı 20 400 adet okunması artık alışkanlık halindedir. Çünkü etkisini arttırır. Yıldızı ay ve günü pazartesidir. Sevgili dostlar, sevilmeye, dostluğu kazanılmaya en layık olan demektir. İnsanların sevgisini kazanmak için özellikle okunur. Aşkla ilgili, kavuşumlarla ilgili Ya Vedud tek başına okunmaz. Ya cami ile birlikte genç kızlarımız, delikanlılarımız DM'den çok soruyorlar. Tek başına okunduğunda yalnız bir aşk yaşarsınız ama bu pazartesi gecesi okumamızdaki amaç tamamen ilahi duygularla okunmasıdır. Yani ilahi sevginin gönlümüze akması, gönlümüzden de bizim insanlara o ilahi sevgiyi aktarabilmemizle ilgilidir. Bu güzel haftayı sevgiyle başlayıp sevgiyle bitirmek nasip olsun ve hayatımızda önce kendimizi sevmekten başlamalıyız. Bizlerin en büyük hatalarından biri, o kadar fedakar oluyoruz ki kurban rolünde sevgiyi o kadar veriyoruz ki almamayı artık alışkanlık haline ya da karşı taraf bize o sevgiyi göstermemeye başlıyor. Çünkü almaya o kadar alıştırıyoruz ki insanları, kendimizi sevmeyi de unutuyoruz. Kendimiz için bir şey yapmayı da unutuyoruz.
Mesela pazartesi gecesi yapacağınız bu zikir için, bu Esma-ül Hüsna için kendinize bir bardak su hazırlayın. Bu Ya Vedud'u okurken o bardak önünüzde olsun ve lütfen zikrin bitiminde o suyu kendinize niyet ederek okuyun. Kendinizi sevmeden hiçbir şey size karşılık vermez. Sevgi anlamında karşılık vermez ve tek taraflı bir mücadele içerisinde olursunuz. Bu güzel geceleri, feyizli geceleri değerlendirelim sevgili dostlar ve salı gecesi esması ile devam ediyoruz. Sevgiden başladık, sevgiden gidiyoruz. Ya Veli esmamız. 46 ebced değeridir ama 46 çarpı 46 okunur o da. Toplamı da 2116 adet yapar. Mars yıldızı ve günü salıdır. Bütün mahlukatla dost. Her işte Allah'ın yardımını istemek için sevgiyle başladık, dostlukla devam ediyoruz. Bizim en büyük dostumuz tabii ki Yaradan'dır. Bunu anlayabilmek, bunu idrak edebilmek, hayata geçirebilmek. Bizi o kadar korkularla büyütmüşler ki İslam'ı, dini, Allah'ı anlatırken cehennemlerle, cezalarla Allah'ın dostluğunu anlatmadan anlatmışlar. Bizim en büyük kaybımız bu. Bir çocuğu yetiştirirken sürekli ceza verirseniz, sürekli bağırır çağırırsanız, sürekli onu eleştirirseniz, nasıl sizden, duygularınızdan uzaklaşırsa, yakın olmazsa, bu din ya da ilahi öğretilerle ilgili adına ne derseniz deyin, Allah'la tanışmamızı çok geçe bırakmıştır. Hem diyorlar ki beni lütfen mazur görün, çok açık konuşacağım. Hem Allah gafurdur, affeder diyorlar. Hem arkasından da bütün cehennemler sizler için. Şimdi bu ikilemde kalan birçok insan dinden de uzaklaşıyor, Allah'tan da uzaklaşıyor. Ama Allahu Teala diyor ki esmalarıyla, Kur'an-ı Kerim'de de böyle, ben size şah damarınızdan yakınım. Bu kadar yakınken, bu kadar birlikteyken, bu kadar iç içe geçmişken neden biz zoru, cehennem tarafını, kavgayı, kaosu hayatımıza katıyoruz da onun dostluğunu elde etmek için hiç hareket etmiyoruz? Evrende birçok kimse bunu, bu işlerle ilgilenenler, spiritüel alanla ilgilenenler soru sor ve bırak derler. Biz de ona diyoruz ki hasbihal edin, hal olun. Onunla konuşmayı, onunla cevap almayı öğrendiğinizde hayatınızdaki her türlü riskli konuların aslında o kadar basit çözümleri olduğunu göreceksiniz ki Bu dönemi lütfen bu yaratıcılığı iyi değerlendirin. Allah'la dost olmayı öğrenin. O zaman o cezaları aslında bizlerin yarattığı, kullandığımız kelimelerden ya da bize aktarılan kelimelerden bu aradaki sınırları, kavgaları, dövüşleri bize öğretilenden uzaklaşıp kesinlikle kendimize yeni bir yol, Allah'la dost olmayı denemek lazım. Bu geceleri iyi değerlendirin. Yaratıcılığın çok olduğu bu haftayı özellikle iyi değerlendirin. Balık etkisi bu hafta çok fazla. O ne demek? Duygusallık, spiritüel konular, ilahi konular gündeminizde olacak ve bu aradaki perdelerin kalkmasına, duvarların yıkılmasına neden olur. Sizi yakin eder. Kime yakin eder? Bizi Yaradan'a yakin eder. Bundan daha güzel bir yakınlık yok. En büyük sevgi, en büyük aşk, en güzel cevaplar onda. Çok daha kolay yaşantınız için lütfen bu esmayı bu gece okuyarak niyet edin. Yine suyu okuyup içebilirsiniz. Tüm hücrelerinize kadar işleyebilir. Su iletkendir. Bizim de büyük bir oranımız sudur. Lütfen bu şekilde bu haftayı bütün esmalar için değerlendirin. Tüm hücrelerimize kadar yaratıcılık aktif hale gelsin. Ve çarşamba gecesi esması ile devam ediyoruz sevgili dostlar. Ya Muhsi, 148 ebced değeri, Venüs ve Cuma ne demekti? Bir bir her şeyin sayısını bilen. Öğrencilerimiz için, matematik için çocuklarınıza okuyabilirsiniz ama gece esması olarak, gece zikri olarak okumamızın başka nedenleri var. Akıl dinamikliği sağlar. Zekanın ve hislerin kuvvetli olmasını sağlar. Dedik ki balık etkili bir hafta. İşte içerisinde bilinç var, bilinçaltı var, zeka var, iletişim var, ilahi kudret var, ilahi hisler var. Hislerimizi arttırmak, akıl dinamiğimizi, çünkü bu haftanın getireceği negatif olaylar da var. Kandırılmalara müsait, aşırı bir sevgimiz kabarabilir. Bu aşırı sevgiden dolayı doğruları göremeyebiliriz. Bize aklımızı da bu hafta devşirmemiz gerektiğini hatırlatacak önemli esmalardan bir tanesidir. Aklımızı, zihnimizi hem de hislerimizi bir arada kullanacağımız, bunun da zikredilerek aktif edileceği bir hafta, özellikle yaratıcılık etkisi çok büyükken çocuklarınıza okuyabilirsiniz, suya okuyup çocuklarınıza içirebilirsiniz, aile içerisinde kullanabilirsiniz ama bu hafta özellikle lütfen suya okuyup suyu içerek bunu hayatınıza geçirmenizi tavsiye ediyoruz. Ve Perşembe gecesi esması ile devam ediyoruz. Esmamız Ya Kayyum.
Ebced değeri 156, yıldızı Jüpiter, günü Perşembe. Sevgili dostlar, Ya Kayyum gökleri, yeri, her şeyi varlığı ile ayakta tutan, her işte yardımı Allah'tan beklemek, isteklerine kavuşmak, rızkın devamı için, özellikle de rızkın devamı önemli bir konu. Parça parça gelen rızıklardan devamlı akan rızık her zaman iyidir. Ya Kayyum esması gökleri ayakta tutan ne demektir? Gökleri ne ayakta tutuyor? Teknolojik olarak uçaklar havada, evet. Ben Türk Hava Kurumu'nda 2 yıl çalıştım. Teknik bilgilerim var. Motordu, işte havaydı, yakıttı, kanatlarıydı vesaireydi. Bir sürü teknik bilmeme rağmen hala havada nasıl askıda yol aldığını teorik olarak bilsem de içime anlatamadığım tarafları vardır. Bunu öğrencilerimle çok paylaşırım. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Gökteki yıldızların yer çekimi yok. Ayın yer çekimi yok. Yani bir yere düşmüyor, kalıyor orada. Ama kendi etrafında hareket edenleri var. Onun çevresinde dönenleri var. Bir yörüngeleri var. Bunların hiçbirisi tesadüf olamaz. Bir enerji var. Bir orada onları tutan bir hak var. Bana göre onun adı Allah. Bilim adamına göre başka bir şey, yörünge vesaire. Bunları hiç tartışmıyorum. Herkes her şeyi istediği gibi öğrenebilir. Ama ayakta tutmak hem esmada geçiyor, hem gökler ve yeryüzü Kur'an-ı Kerim'de o kadar çok geçiyor ki çok fazla yer ve gökyüzünü bir araya getiren Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Şimdi denizdeki geminin, evet bir su var, suyun kaldırma gücü var ama havadaki boşlukta ne var? Ben bunu idrak etmekte zorlanıyorum şahsi olarak. Teknik bilgi, bilimsel bilgileri kenarıya koyarak söylüyorum bunu. O yüzden bizim de ayakta kalamadığımız günler var. Ekonomik olarak var, ruhsal olarak var, hastalıklarla ilgili var. Ayakta kalamadığımız, gücümüzün tükendiği, hayatımızda birçok zaman kendimizi halsiz, yorgun, mücadele edemeyecek durumda hissettiğimiz zamanlar var. Bu haftanın enerjisinden, gökyüzünün enerjisinden ayakta kalmak adına özellikle söylemek istiyorum ki Ya Kayyum esmasını lütfen çekin. Hem bizi Ramazan'a hazırlar, Ramazan'da oruç tutarken ayakta kalmamızı sağlar. Birçok alanda da bize fayda sağlayacaktır. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Ve Cuma gecesi esması ile devam ediyoruz. Esmamız Ya Ahad ya da Ya Ehad, ikisi de kullanılıyor. Bunu her zaman anlatıyorum. 63 ebced değeri, 63 çarpı 63, 3969 adet okunmasında fayda var. Teklerin teki, Benzeri ortağı olmayan, kalbin uyanıklığı ve isteklerin yerine gelmesi için. Duygusal olarak da kalbimizin uyanması gerekiyor. Gerçeklere de kalbimizin uyanması gerekiyor. İlahi sistemde de kalbimizin uyanması gerekiyor ki kalbimizi en çok feyze götüren, en çok bereketlendiren ayların en önemlisi özellikle Ramazan'a girerken. Ramazan ayında özellikle kalbimizin uyanması, daha merhametli, daha şefkatli, daha feyizli olmak adına da bizi hazırlayacağını düşündüğüm Ya Ehad, Ya Ahad esmasını zikretmekte fayda var. Allah'ın tek olduğunu biliyoruz ama bu özelliğini bize öyle muntazam, öyle düzgün bir şekilde aktarmış ki evet Allah yaratılmamıştır, o yaradandır ama bize de yaratma imkanı vermiş, kendinden özellikler vermiş. Burada teklerin tekinden bahsederken, ortağı olmadığından bahsederken her birimizin parmak izleri farklı. Ne kadar büyük bir sanat değil mi? Hepimizi tek tek yaratmış ve parmak izleri asla birbirinin aynısı değil. İkiz de doğsanız, beşiz de doğsanız parmak izleriniz farklı. İşte bu Allah'ın en büyük tecellilerinden birisidir. İnsanları tek tek yaratmıştır. Tektir. Hepimiz tek ve çok özeliz. Bunun farkında değiliz. Bize o kadar kötü davranıyorlar ki biz kendimizi çok sıradan hissediyoruz. Bu duyguları farklı bir tarafa bırakıp kendi kıymetimizi bilmek, tek olduğumuzu bilmek, hayatın her alanında özel olduğumuzu bilmek ve özellikle söylüyorum kalbimizin önce kendimize uyanması, sonra ilme, aşka, tabii ki ilahi aşktan bahsediyoruz, uyanması niyetiyle esmamız Ya Ahad. Sevgili dostlar, cumartesi gecesi esması ile devam ediyoruz. Esmamız Ya Muahhir. 846 ebced değeri, Satürn ve cumartesi yıldızı ve günü. Kötü ve belalı birinin veya kötü bir işin uzaklaşması için. Bu hafta evet çok güzel enerjileri olan bir hafta olmakla birlikte bazı tabii ki negatif olaylarımız da var. Kazalara çok dikkat edelim. Kazalar bizden uzak dursun. Kesici aletlere dikkat edelim. Ev içi kazalarına, mutfak kazalarına ya da iş yerinde keskin bıçaklı bir şeylerle torna gibi vesaire ya da ne bileyim oto tamiri gibi işlerde uğraşanlar için ya da fabrikalarda çalışanlar için lütfen ev kazaları, iş kazaları, trafik kazalarına çok dikkat edelim. Bunlardan korunmak niyetiyle zaten Ya Muahhir esmasını seçtik.
Özellikle tabii ki maalesef depremi tetikleyecek olaylarımız da var. Bu hafta böyle hafif hafif deprem haberleri alabiliriz. Korkutmak amaçlı söylemiyorum ama toprak bu kavuşumdan etkileniyor ve hareketleniyor. Biliyorsunuz bunu çok eskiden bu kadar teknik bilgiye sahip olmadan ninelerimiz, dedelerimiz güneş tutulmalarının ardından hep böyle deprem olacak beklentisi içinde olurlardı. Şimdi teknik bilgiler çok fazla. Gökyüzü olaylarını hemen hemen herkes, ev hanımları ya da beylerimiz artık onlar da takip ediyorlar. İş adamları takip ediyor, imza günlerine dikkat ediyor. Herkes inanın o kadar bilinçlendi ki, o kadar çok iş adamlarından, iş insanlarından, iş kadınlarından bize işte çok önemli bir şeyimiz var, bir iş kurmak istiyorum, ne zaman kurmalıyım mı sormaya başladılar. Çünkü o tarihleri ne kadar önemli olduğunu biliyorlar. İşte bu haftada depremler tetiklenebilir, yangınlar tetiklenebilir. Özellikle kazalara çok dikkat edin diyoruz. Bu kötü olayları engellemek için de ya muahhir okumakta fayda var diyebiliriz. Bu arada çok aşırı soğuklarımız gelebilir. Evet, şu anda ılıman bir etki var gökyüzünde ama bu haftanın sonuna doğru ya da işte çarşambadan sonra günde vereyim, ciddi soğuklar geliyor. 9'u 10'u gibi daha da etkisi olacak. Yola çıkanlar için söylemek istiyorum. Araçlarınızın bakımını yaptırın, yolda kalmayın. Soğuk, kar, buz endişesi olabilir. Bunlara çok dikkat edin. Bunlar olabilecek tehlikeler. Ya muahhir ile de bunlardan korunmak nasip olsun diyebiliriz. Ve son günümüz pazar gecesi esması ile birlikteyiz. Ya batın esmamız 62 ebced değeri, ay ve pazartesi. Gizli, görünmeyen, nefsi mutmain olmak ve kalbi geniş olmak için, iç rahatlığının artması için. O kadar çok endişelerle doluyuz ki. Çocuğumuz okula giderken bir şey olur mu? İşte iş yerinde başıma bir şey gelir mi? İşte bugün bu param bana yeter mi? Deprem olur mu? Yangın olur mu? Bunları söylüyoruz ama endişe olması için söylemiyoruz. Tedbir alınmasıyla ilgili söylüyoruz. Japonya'da her gün deprem oluyor ama can kaybı olmuyor. Bunları değiştirmediğimiz sürece tabii ki endişeleniyoruz ama dualarla, zikirlerle korunabilir mi? İnanın korunabilirsiniz. Lütfen özellikle bu hafta bunlara çok dikkat edin. Ağzınızdan çıkacak cümlelere çok dikkat edin. İç dünyanıza çok döneceksiniz, içe kapanmak isteyeceksiniz. Birçok kişi için söylüyorum tabii, burçlara ve bireysel çalışmalarına göre değişir ama balığın enerjisinden bir tanesi de içe kapanmak.
Sosyal çevreden uzaklaşmak, yalnız kalma ihtiyacı, melankoli, bunlardan korunmak için o iç rahatlığımızı, iç huzurumuzu sağlamak için Ya Batın esmasını çekmenizi tavsiye ediyoruz. Ve bir başka haftada görüşmek üzere diyoruz. Lütfen bizi takipte kalın. Abone olmayı unutmayın ve sevdiklerinizle lütfen bu videoları paylaşın. Görüşmek üzere.